Hadi bakalım.
Yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Shorty QZ'de mi staff abi? The Bozi abi. Abi ya benim şu ihlalleri abi ya. Abi vallahi dinlemeyeceğim bir daha ya.
Ben yaptım abi, vallahi yanlışlıkla oldu ya.
Abi vallahi bu piç yaptı ya. Buna verin bana.
Öyle de demeyelim de ben suçu aldım zaten üstüme abi, öyle demeyelim abi.
Abi abi be. Abi lütfen. Büyüyünce olacağım inşallah. Ha Shorty sen normal misin? Tamam. The Bozi abi. Abi ya.
Küfür et, sikerim belanı senin ha. Amcık. Göt kılı ya.
Yine kim sinirlendirdi bu adamı ya?
Eğer imkanlar çok iyi olsaydı kimse birbiriyle ilgilenmezdi ki.
Tabii.
Herkes kendi haline takılırdı. O zaman anlamı kalmazdı.
Evet ben değilim. Ben bir şey yapmıyorum vallahi.
İyi de sushi bile yok. Ben günde en az bir kere sushi yerim.
Sushi diyor ya.
Efendim?
Şey diyorum ki sushi kadar olmasa da yiyecek güzel şeyler var bu evde.
Ya yok baba oynamam ya.
Oh. Oh. Oh.
Onu aldım.
Bir yan yana koyalım.
Çok aşağıdasın. Biraz yukarı kaldırır mısın?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're
Falan bir anda animelerdeki gibi bir anda aaa
Ben 30 yaşıma geldiğimi hiç hissetmiyordum şu erik dalına girene kadar. Beni harbi siz yaşlandırdınız. Ya. Orospu çocuğum var ya bak saçlarım ağardı, yanlarım gitti. Anam s**ti.
Bana ne yaptım?
Amına kodumun yerinde bir tane 5v5 maç yapacağız. Şu sağ tarafa dönüp geçemiyoruz. Amına kodukları.
Ha karşıma geç.
Abi siz niye birbirinize laf sokuyorsunuz? Mesafe var, birbirimize sokamıyoruz. Laf sokuyoruz o yüzden.
Artık mesafe yok. Laf sokmuyoruz, direkt birbirimize sokuyoruz.
Bir, bak nedir? İki,
Bana da geliyor, bana da geliyor. Bana da geliyor bu. Ben de.
Sus lan. Sana burada
Ben de. Oğlum böyle oyunlar mı var lan?
Sonra yeniliyorsun yeniliyorsun. Bokun gibi 5 saat seni zırlamanı dinliyorum.
İlk olarak ev en azından 1+1 gerçekten.
Abi.
Seviliyorsun ve
Rampage teşekkür ederim. Ben de seni.
Gel kovalayalım.
Nerede bu piç kurusu? Lan yok.
Bir komşuya bulmuş, arkadaş bulmuş da kıza da takılıyor. Sen niye takılmıyorsun?
Aa,
Ne yapacağım lan ben kız Allah Allah.
Aile görüş günü mü?
Allah pezevenk, Allah sana da verdi, ondan sonra kel olur.
Oğlun çocuğun benzer ha.
Gidelim hadi sen de Minecraft geçelim arkadaşım.
Gel yürü ya gidelim.
Minecraft'a girelim hadi.
Mago'dan bir takas var ama zaten hasarın fazlası vura vura girmek zorunda.
Kim? Suyu içemiyorum daha, bir de diyorum ki buraya katılacağım.
Tamam ya.
Her yerime döküldü amına koyayım ya.
Bantlama işi.
Aslında var ya ben de salağım amına koyayım. O suyu böyle içtim döktüm ya oraya. Orayı göstereceğim. O arada aboneler gelecek amına koyayım. Bunları değerlendirmek lazım. Arada hatırlatın lan Discord'dakiler. Vallahi diyorum.
Aynen.
Şimdi nakliyeci olduğumuzdan hani böyle
Ne oldu lan anlamadım.
Hani şey
olduğumuzdan hani böyle
Hani şey olur ya Emre. Matematik mühendisi adamı askerde kantinci yaparlar ya, senin matematiğin nedir?
Eray sen Mi?
Tamam abi.
Fizik mühendisi.
Alo Sercan. Ana. Bro açtım. Tamam. Gel gel.
Her gazinosunda kumanda.
Sercan!
Kumanda senin.
Bir tane daha
Adam gibi bir şey çıkar. Alp ben bugün bundan çıkarım. USB ile karşılık veririm bak. Dedim. Dedim ama. Gelecek dedim.
Sen de
Abi sen kazanabileceğine yürekten inanıyor musun? Şerefinle çekilecek misin?
Yo ben kazanacağım.
Bu pembe bir de ha, mor değil.
Sen buradan kazan Alp.
USB ile karşılık vereceğim.
O incele büyüsü
Bu sabahtan beri bu arada USB çıkaracağım diyor. Yemin ederim çıkarırsa hile var.
Yok abi. Bunlar var.
Aa! İnanamıyorum.
Sigara dumanının kediye zararı oluyor mu? Ben korkardım bir şey olur diye. Kında içinde gidiyor zaten kedi. Kedi de köpek de sevmez sigara dumanını, kaçıyor. Kedi yan çomağı hazırla. Vallahi gitti. O da herkes gibi gitti be.
Ah be abi be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Boku çıktı tamam. Seç de atamıyorsunuz zaten.
Kafa attım sana.
Allah Allah.
Oğlum benim hayalim bakın, ileride bana buz veren bir buzdolabı makinem olursa hayattan keyif almaya ve yavaş yavaş zenginleşmeye başlamışımdır demek. Bu bir keyif çünkü. Benim buzdolabım buz atmasa bile soğuk su atıyor. Bak adam zengin, buzdolabı su servisi yapıyor. Bizimki ne? Bizimkini açıyorsun, kapatıyorsun, şey yapıyor. Tok tok.
Şimdi amına koydum işte. Valorant'ta Radiant zamanı. Nerede Türkiye sunucuları?
Nasıl?
Aa, Amtelzion. <laughs>
AMD ile Intel'i birleştirmişler, Amtel yapmış.
Amtel yok kanka, bir dakika.
Bazen buradaki arkadaşlar ya yine kodunu veriyoruz bir şekilde ama uğraştırıyor. Sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Bazı salaklar var. Kodu kazandığı gün Twitch nickini değiştiriyor. Bak. Ne kodumun çocuğu. Ben senin peşinden koşuyorum gün boyu.
Annem izliyor, ne yapıyorsun?
Anneciğim çok özür diliyorum. Alakası bile yok. Hani nickini değiştiriyorlar. İyi çocuklar nickini değiştiriyor. Lütfen yapmasınlar artık.
Efe Uygaç, kendine müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıl...
Mehmet Emre bile!
Cehennemde görevliyim.
Ne?
Kimliğim vesaire var.
Nasıl kimliğiniz var anlamadım.
Ya dalga geçiyorsun ya da kafan güzel. Bırak, ben cehennemde zebaniyim. Şeytanla bir anlaşmamız var. 2 sene sonra 2023'te. Lan hop, hayır bak hayır ya 2023'te seçim var.
Şu önümüzdeki evde adamlar var ha.
Bir dakika, ben şöyle bir şey yapacağım. Bekleyin takım.
Merhabalar.
Ana.
Oh! Lan burada biri var. <laughs> İmam Jason var burada.
Hop. Beyefendi niye taciz ediyorsunuz? Kafanıza vururum böyle.
Olur rakibi harbiden birazdan böyle dans edeceğim amına. Böyle tak bir anda hiç beklemediğin anda.
Çık lan şimdi küfür edeceğim.
Biraz da sinerji, normal enerji.
Gelsenize hep beraber gidelim.
Gitmek lazım. Ne yapalım, tüpten mi? Tüpten.
Nesrin'in 3-4 klibini izledim şu şeyde filan. Twitch'ten boşlarda. Nesrin bu yayınları normal kafayla açmıyor bak, yemin ediyorum size.
Mi?
Vallahi billahi.
Ya hayır ya, hayır yeter. Ya bunlar
Doğru gittim bu hayatta ya.
Tutup duruyor ya.
İçip içip yayın açıyor ya.
Abi.
Çanta yolda.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Abi yeter artık, 378 günden beri bu hasreti çekiyorum. O kokusuz kocaman iri yaprağın içindeyiz. Oğlum ne diyorsun?
Hop oğlum ne oynadım?
Dur kardeşim geçme.
Bir saniye geçme.
Bırak sikerim, bırak.
Bir saniye geçme.
Beni dinler misin?
Bırak lan. Allah'ın belası.
Ah be abi be.
Bırakmadı ki. Nasıl oğlum ya?
Akın.
Nuri'yi davet edelim ya. Nuri'yi mi davet etsek?
Akın gelsene.
Efendim abi aşağı yapıyordum.
Gel oğlum tamam mola ya. Mola.
Hoş geldin Nuri.
Nuri'cim hoş geldin.
Bize bir şükür duası ya.
Hoş bulduk.
Ortamı gördün. Mevzunun çok farkındasın.
Beni yiyeceğiniz mi? Ne yapacaksınız?
Yok lan. Tarihteki ilk duayı edeceğiz oğlum müsaadenle.
Hadi bakalım
İlk şükürümüzü edeceğiz ya. Bunu istiyorum yani. İlk defa şükür edeceğiz yani. Götü yandı.
Hocam Müslüman mıyız ama şimdi? Abi öyle bir şey diyorsun ki Vikingsiniz, şükür duası istiyorsun benden. Ne ara siz Müslümanlığa geçtiniz ki?
Oğlum tövbe de lan.
Ne demek Müslümanlar ne ara geçtiniz? Manyak.
Domuz eti yemiyoruz oğlum bu adada.
Sen kafam güzel, benim kafama elma düştü ya aşağıdan. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Tövbeler tövbesi ya.
<laughs> Gülmemem lazım.
Ferit'e bağış yapanlar olur gibi. Okyanus susamışa benziyor.
Gene günlük rutin şaka.
Lan oğlum altında bir çevirek amına koyayım.
Destek lan destek oğlum.
Destek oğlum bu. 3-5 var mı ya?
Oğlum bu klima açık değil mi? Senin de ananı s**eyim ya. Kes ulan! Burada duruyor.
Bu deli ne yapıyor chat? Bunun iki yayındır gelemiyoruz bunun. Bir zaten sponsorlu yayını vardı. Bir de gece açtı. Bu deli ne yapıyor yayınlarda?
Şey yaptı. Geçen NBA'de paket açıyordu sanırım senin karttan çekti.
Ya anasını sikeyim. Nasıl yine bana nasıl girmiş olabiliyor ya?
Vallahi.
Brawl Stars'tan çekti.
Evet, Brawl Stars'ta da bir dün çekti.
İki kere hem de.
Lazali'ye çekti mi? Kendine mi çekti?
Kendine.
Kendine.
Ama 250 liralık paket.
Amına kodumun oğlu. Kes! Tek işi var onu da yapmıyor ya.
Alakası bile yok. Cantar genelde bu oyunu çok chill oynar.
Ne diyeyim ki?
Biz gayet relaxız kanki.
Vallahi.
Çok stres oluyorum abi ya. Tek bende olmuyordur herhalde o. Tabii oyun.
Vallahi gerekiyor ya.
Sen rahat ol. Bak tek elle sürüyorum. Bak bana sürüyorum. Bak bana sürüyorum. Bak.
Ah be abi be.
Daima kardeşim kalacaksın.
Şöyle sahneler oluyor ya sanki beni sikiyorlar.